Eyvah babaanne!
Bakıyorum gelişime çok sevindin.
İbrahim bana birilerini ayarlayacak.
Baksana şu tipe, tutamayacağın sözü niye veriyorsun? Kim lan bunlar?
Arkadaşlarım babaanne.
Ben sana dilencilerle arkadaşlık etme demedim mi oğlum ya? Harçlığın da senden aynı hızla uzaklaşacak.
Yılbaşı partisi yapmama izin verirsen annemin yılbaşını kutlamam.
Ev senindir oğlum.
Botoks yaptırdım da ağzımı kapatamıyorum.
Kime yaptırdın botoksu daha burama? Sen de kimsin be?
Ben DJ Musti, DJ'yim.
Ne diyeceksin?
Babaanne, Jale.
Al sana bir ucube daha. Ben pastırmalarımdan kanepe yapmışlar. Pastırma benim kırmızı çizgim.
Güldür Güldür Show Yılbaşı Özel Yeni Yıl akşamı Show TV'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.